Üçüncü maddenin B fıkrası partner deyimini hukukumuza getirmiştir. Bu deyim homoseksüellik demektir ve homoseksüellik de yasal altyapıya kavuşmuştur. Dördüncü maddenin üçüncü fıkrası cinsel yönelimi temel haklar arasına almıştır. Cinsel yönelim demek kişilerin homoseksüel ve lezbiyen ilişkileri demektir. Yani homoseksüellik böylece yasal haklar arasına alınmıştır. Dördüncü maddenin dördüncü fıkrasıyla kadınlar lehine alınacak hiçbir karar ayrımcılık sayılamıyor. Yani anayasamızdaki ve kanunlarımızdaki kadın erkek eşitliği bozuluyor ve kadınlar lehine her türlü kararlar ve kanunlar çıkartılabilir. Ve bunlar ayrımcılık sayılmayacak. Dördüncü maddede aile olarak tercüme edilen kelime asıl metinde domestik olarak geçmektedir. Domestik, ortak ev arkadaşlığı. Yani homoseksüel ilişkiler kurduğunuz kişilerle de aynı evi paylaşabileceğiniz ortak ev arkadaşlığı anlamına geliyor. Bizim bildiğimiz aile kapsamından çok farklı bir anlam.